Buradaki en korkunç kim?
Oo. O da ne?
<laughs> İşte buradasın, yakalandın.
O da ne? O, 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 o. Vay canına.
Oh my God.
Hadi al şunu.
Bu ben miyim? Vay! Neredeyim ben?
Okuluma hoş geldin.
Ha, Sonic de yakalandı. <laughs>
Bu arada sonsuza kadar burada kalacaksın. <laughs>
Ha, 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 hadi gidin çabuk. Oturun. Hemen.
Sonsuza kadar burada kalacaksınız. <laughs> ee, bunu zaten söyledim.
Oh, hey.
Buradan çıkmalıyız.
Nereye gidiyorsunuz? Çünkü burada kalacaksınız.
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.
Öyle. <laughs> Derse başlayalım. Eh, tahtaya ilk kim çıkacak?
Oo.
Ya da belki sen.
What?
<laughs>
Ha? Oh. Oh, oh, oh!
Bugünkü dersimizde Sonic'in süper güçlerini tartışacağız.
Oh. Of.
What?
Sana dikenlerimi vermeyeceğim.
Ben sormadım ki. <laughs>
Sonic'i kurtarmalıyız.
Eh,
Arkadaşıma dokunma.
eh, pek hoş değil.
Kaçalım.
Hı hı.
Eh, Shadow!
Ha? Oh.
Isır. Öyle kolay kaçamazsınız.
E, ne yapacağız?
Hmm. Hmm, saklanmalıyız. Oh, dolaba.
Doğru. Ha?
Aa! Ha!
Ha!
Ha, merhaba. Ha?
Burada da mı?
Oh, merhaba.
Ondan saklanmak imkansız.
Hmm.
Oo.
C E.
Oo.
Oh.
Oo.
Ha, yakaladım. Ha.
What is it?
Ha. Oops. Hay aksi. Oh, oh. O da ne? Aa, bir terslik var. Ah, hop. Oh.
<laughs>
Ha?
What's that, brother? Aha, pantolonumu unuttum. Bir saniye. <laughs> Evet.
<laughs>
Hoşça kal.
Oo.
Labubu.
Oo, o yine mi?
Oh, yine mi?
Oo.
Ah, işe yaramaz.
İşe yaramaz.
Biz de denedik. Hı hı.
Harika. Bugün balık tutma dersimiz olacak.
Oh. Balık tutmak mı?
Ve başaramazsanız sizi balıklarımla tanıştıracağım. <laughs>
Oh, deneyelim.
Saat işliyor.
Hmm. <gasps> Isırıyor. Ha! Ah, hayır.
Hadi acele et, zaman doluyor.
Oo, oo, oo.
Ah, ah hayır.
What?
Kurtarmalıyım. Hmm. Hmm. Başaracağım.
Süre doldu. Oh, oho, oh.
Aferin.
Balığın nerede?
Ups. Hmm.
Ha, ha, ha.
Hayır.
Shadow!
<laughs>
Onları kilitleyin. Onlarla ne yapacağımı düşüneceğim.
Anlaşıldı. Oh. Hmm.
Hmm.
Hmm. Sessiz olun. Hmm, ne yapmalı? Hmm, ne yapıyorsun?
What?
Ee, aa, tamam.
Excavation.
Ha.
Oh. Ah.
Hmm, işe yaradı.
Oh my God.
Hayır, hayır, hayır. O değil.
Oh, oh, oh. Ne yapacağım?
Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır.
Ha, yakaladım.
Ups. Yardım etmeliyim. Ah.
Ha, iyi deneme. Şimdi sıra bende.
Ah. Buraya bak.
What?
Yummy.
Ha, tam olarak istediğim bu değildi.
Hmm.
Hmm. E, tamam.
Oh. Oh, oh, yaşasın benim.
Ah, acele et.
Evet.
<laughs>
Oo.
Aa!
O da ne ya?
İşte yeni icadım.
Eğil!
What? En sevdiğim fotoğrafımı da mahvettin. İşin bitti.
Aa!
Ha!
Aa! Hayır, oraya. Ha, ha, ha.
<laughs>
Bir plan yapmalıyız.
Evet.
Ah, kaçamazsınız.
Birlikte halledebiliriz.
Huh? Hmm. O zaman başlayalım.
Yes!
Hop.
Ah, ne?
Ha?
Ah, hayır.
Hı? <laughs> Harika.
Hı? Hoşça kal Eggman.
Hoşça kal Eggman.
Oh.
Takım.
Takım.
Hı?
Oh my God.
<laughs> Beni beklemiyor muydun?
Eggman.
Ah, artık kesinlikle bittin sen.
Oh.
<laughs>
Ha?
What?
Ah, bu daha çok acıtıyor.
Ah, öyle mi?
<laughs> What? Ah, ah, ah.
Sana göstereceğim.
Ah, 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 ah.
Hı.
What?
Yardım edin. Vay, vay. Bu harika.
Ah, ah.
Vay canına.
Nasıl da?
Sevgilim, sana kapıyı kullanmanı söylemiştim.
Anne.
What?
Hı?
Nereden geldiğini bilmiyorum.
Oh. Ailen yok mu?
Hı hı.
Oo. Bu senin için.
Wow. Teşekkürler.
Vay. Ah.
Hmm.
Ah. Hı hı.
Kızımız.
Aa, vay canına, ne hız ama.
Ha, kendimi iyi hissetmiyorum.
<laughs>
Ha.
Aile giysimizi dene.
Um, um, ben kendiminkini giyebilir miyim?
Aa.
Ama artık sen süper ailenin parçasısın.
Hı hı. Süper kız olmalısın.
Kostümünü giy, sen ailemizin parçasısın.
Aa.
Giymelisin.
Sen de ailemizin parçasısın.
Kostümü giymelisin. Bu kostümü giymelisin.
Sen de ailemizin parçasısın.
Bu kostümü giymelisin.
Giymelisin, giymelisin.
Giymelisin, giymelisin.
Kostümü giymelisin, ailemizin parçasısın.
Aa, sanırım başka bir aile gerek bana.
Hadi giy.
Ah kızım.
Nereye gidiyorsun? Hı?
Oh, oh, oh. Oh. Hiç ailem olmayacak mı? O da ne?
Merhaba.
Ha, ha, ha. Ha?
Hmm.
<laughs> Küçük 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 küçük.
<laughs>
<laughs>
Canım annem, canım babam.
Oh.
Hmm.
Anne baba mı?
Aa, aa, hey, şunu izle.
Ha?
Harika değil mi?
Kızımız.
Aha.
Yaşasın. Woohoo!
Aha, ah.
Oh, oh, oh.
Ah, neden bunu yapıyorum ki?
Çok hareketli değil mi? Oh.
Ah, ah, ah.
Oh, hadi.
Ha, ha, ah, ah. Aha, ah, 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 ah.
Oh.
Hayatım belki de sen...
Ah, örümcek adam olmalıyım. Aha, aha.
Seni ısırırım. Aa, ısırma beni. Neden kendim olamıyorum ki?
Ha.
Oh. Oh, oh.
What?
Oh.
Ha?
Hı? İşe yaradı mı acaba?
Evet, boyu doğru.
Otuz mu, kırk mı?
Hayır, seksen.
Ha. <laughs> C E.
Aa,
Oo!
aa, aa, aa,
Oo!
aa, aa.
Aman tanrım.
Hulk. Ah,
Canavar.
ah, ah. Hulk parçalar.
Ha, burayı yıkacak.
Ne yapalım? Arkadaşlar, Hulk'u sakinleştirmek için ne yapabiliriz? Hediye mi, köpek yavrusu mu, çekiç mi, Deadpool mu? Hı? Hı hı. Teşekkürler. <laughs> Ha?
Ah, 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 ah.
Oh.
What?
Bir aileye mi ihtiyacın var?
Ee, hayır, sadece şakaydı. <laughs>
Küçük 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 küçük.
Oh, oh. E, tamam.
<laughs>
Aa, <laughs> merhaba.
Oo.
Oh, mamma mia! Bambino'nun ebeveynlere ihtiyacı var.
Aa, aa, hayır hayır. Belki de yapboz parçasını görmüşsünüzdür.
Hmm, sevgilim.
Ee, bir bakalım.
Hı hı.
Başlayalım.
Oh. Oh.
Oh, oh, oh sevgilim.
Oh, oh, üzgünüm, yapamadım.
Son parçaları bulmalıyım.
Oo. Hmm.
Ha?
What?
Well done.
Ha?
Oh, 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 oh.
Ha? Oh. <laughs> Hoşçakalın.
Ciao bambino.
Ciao bambino. Ah.
Neden birini evlat edinmiyoruz?
Evet, fena fikir değil.
Oo, oo, neler oluyor?
Aa, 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 aa.
Ha?
Vay, bak, çok güzel.
Oh, oh. Ha?
Merhaba anne baba.
Anne baba mı?
Anne baba mı? Oo.
Aa.
Aa!
Doğum günün kutlu olsun.
Yaşasın.
Bekle, sana sürprizimiz var.
Gözlerini kapat canım.
Aa.
Hı?
Doğum günün kutlu olsun. Oo.
Hı hı.
Kylie, denemek ister misin? O, o, şey ya da saçını bozmayalım. Hmm.
Ah, ah.
Um, oh.
Ah.
Aa,
Oh!
Kesinlikle arkadaş olacaksınız.
evet.
Hmm. Kız kardeş, sana bir gift buldum. Kylie? O, o kan mı?
Hayır, meyve suyu.
E, burası çok karanlık ama sorun değil. Sana yardım edeyim. Ha? <laughs> Aa, Kylie yardım et.
Şimdi yardım geliyor.
Aa! Örümcek, örümcek, aa, örümcek. Aa.
Benim tarafımdan uzak dur!
Aa, tamam. Aa, hayır bebeklerim.
Ben alırım. Sakıncası var mı?
Oynayacak mıyız? Ha?
Evet, ama sen olmadan.
Cücürü cücürü. <laughs>
Ah, eğlenin bakalım güzellerim.
<laughs> Oh.
<laughs>
Kylie canım, belki okula gitmek için başka bir elbise seçmelisin. Ah, bu da güzelmiş.
Ah, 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 iyi dersler.
Oh, oh.
İyi dersler.
Akşama görüşürüz.
Oh, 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 oh.
Aa, ah, o bir vampir.
Unutun. Unutun.
Unuttum.
Unuttuk.
<laughs>
<laughs> İyi dersler.
Akşam görüşürüz.
<laughs> Oh.
Gidelim.
<laughs> E, Kylie, bunu unuttun.
Teşekkürler. Akşam görüşürüz.
Hadi bak okulumuz. <laughs> Bak bu benim dolabım. Bu da seninki. Çok güzel, öyle değil mi? Aa, bana dövme yapar mısın?
Tabii ki.
Aa!
Bitti.
Aa, siyahı seviyor musun? Ben pembeyi severim. <laughs>
Görüyorum.
Aa! Ryan geldi. Nasıl görünüyorum?
Berbat.
Sağ ol. Ne?
Hmm, tatlı geldi.
Ah, ah, ah.
Çok yakışıklı.
Hmm. Hey Ezik, ödevini yaptın mı?
Aa, evet bekle. Ha.
Ha. A, bu kim?
Beni seviyorsun.
Aha, seni seviyorum.
Aa, aa, ama sen benim aşkımsın.
Ah, bu senin için.
Çok tatlısın.
Ha, ah, ah.
Bayan Kylie neden henüz sınıfa girmedi? Ya siz? Ben aslında müdürüm. Ah tabii. Bay...
Kylie.
Ryan, bu ne demek oluyor?
Ah, seni seviyorum.
Burada neler oluyor ya?
Nasıl yaparsın? <laughs> Yeter, ben gidiyorum.
Ahem, İnek, çık dışarı.
Burası bizim yerimiz. Ben burada oturuyorum.
Hmm, tamam.
Tamam.
<laughs>
Kesin şunu.
Korkuluk. Şimdi bize ne yapacaksın? <laughs> Hey, sen kimsin?
Hı?
Kabusunu.
Kimse yok mu?
E, merhaba.
Hey, hiç vampir tarafından ısırıldın mı? Şimdi anladınız mı? Sen bir canavarsın.
Sen bir canavarsın. Aa! Aa, canavar!
Aa, canavar!
Teşekkürler Kylie.
Bunu sen mi yaptın? Hemen odama gelin. Hadi. Bayan Kylie, okulun ilk günü ve şimdiden başım belada.
Lütfen, lütfen ailemize söyleme ama bizim suçumuz değil.
Sakin ol Bayan Kylie. Son kez söylüyorum. Bana bakın. Neredeyim ben?
Sizi bekliyordum.
Sizi bekliyordum. Oh, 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 sizi tebrik ederim. Okulun en iyi öğrencilerisiniz.
E, ne dediniz?
Artık gidebilir miyiz? Aha.
Aa, orada ne saklıyorsun kardeşim? Hmm. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Aha. Oh. Senden korkmuyorum. Oh, hayır korkuyorum. Hı? Hı. Acaba örümcekler çikolata yer mi? Ah, burada dur. Sonra açarım. Hı? Ne saklıyorsun orada kardeşim? <gasps> Neden bu kadar çok meyve suyu içiyor? Ha? Kan mı? Olamaz. O bir... O bir vampir. Anne, baba. Aa! Aa!
Teşekkürler Kylie. Bu bana çok yakıştı. Beğenmene sevindim.
Hayır, seni ısırmış.
Tracy vampir partisi veriyoruz.
Bir hata oldu değil mi?
E buna ne diyorsun?
Photoshop mu?
<laughs>
<laughs> Tatlım.
<laughs> Oo, al.
Aa!
Aa!
Aa, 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 aa.
Ha, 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 aa. Bizi yeme. En azından beni yeme.
Ben, ben sadece bir aile bulmak istedim. <laughs> Hoşça kalın Smith ailesi. <laughs> Hoşça kalın Williams ailesi. Hoşça kalın. Ben gidiyorum.
Oh, hayır.
<laughs>
Özür dilerim Kylie.
Evet, Kylie bizimle kal. Hey, ben buradayım. Ha? Oh, oh.
Ha,
<laughs> Kalabileceğime emin misiniz?
Evet.
Evet.
Evet. Aa, <laughs> bir aileyiz.
Evet.
Kim o?
Ha?
E, e, Kylie, seni seviyorum.
Bizimle olduğun için çok mutluyuz.
Kylie, seni görmek isteyen biri var.
Ee,
E, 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 Kylie, seni seviyorum.
hipnoz bit artık.
E, e, Kylie, e, seni seviyorum.
Birlikte olamayız. Ben bir vampirim.
Ha? Senden hoşlanıyor sanırım.
Hayır, anca rüyasında. Hı.
Kylie, yeni görünüşün çok yakışmış.
Sağ ol kardeşim.
Ah, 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 Kylie!
Ryan.
Ah, artık birlikte olabiliriz. Benim de dişlerim var.
Ee, şey, bilmiyorum.
Ve sizi karı koca ilan ediyorum.
Tebrikler. <laughs>
<laughs>